Bu güzel hava durumu için sana teşekkürler Arzu. Böylelikle bir haber bültenimizin daha sonuna geldik. Meşrubatı kamışla içmek hangi şartlarda mübah? Profesör Doktor Zekeriya Beyaz akşam haber bülteni konuğumuz. İyi günler.
Gözlerim tam olarak görünüyor mu oradan?
Hayır.
İyi. Öyleyse ben tarif edeyim. Şu anda sana ters ters bakmaktayım. Beni hatırladın mı?
Arzu'nun eniştesi Faruk Bey.
<clears throat> O benim şahsi sorunum. Şimdi Kerem Bey kardeşim, anladığım kadarıyla benim baldızım Arzu'yla böyle seviyeli bir ilişki kurma durumunuz söz konusu.
İnşallah.
Özellikle bu ilişkinin seviyesinin yanak seviyesini geçmemesini belirtmek isterim. Aksi takdirde bizim ilişkimiz ağız, burun, çene ve diş seviyesinde olabilir. Ve baldızım benim için son derece kıymetlidir. Bu yüzden baldızımla ilişkiye girecek olan adamın bazı kurallara uyması gerekir. Mesela benden izinsiz bizim eve adımını atarsan üst kattaki pencereden dışarıya çıkarsın. Ve benden izinsiz baldızımı üzersen bir ay hastanede kalırsın. Ve baldızımı üzmek için benden izin almak istersen hastaneden çıkışın merkez camii istikametinde olur. Anlaşıldı mı? Güzel. Şimdi bu konuşma aramızda hiç geçmedi. Hatta sen beni hiç görmedin. Tamam mı? Aa, ne iş? Şuradaki kız sana el mi sallıyor?
Eyvah, eyvah. Bizim enişte Saadet'in tek soyun akrabası çıktı.